Neredeyiz Abdüley? Geldik abi. Hani kırmızı alıyı göremiyorum. Az sonra görürsün kırmızı yeşil sarı. Trafik ışıkları mı Abi ileride çevirme. Bunlar asker mi polis mi? Şehirde polis, dağda asker. Bir ayrım yok. Pasaportu kantan. Evet, Rhein. Ardakken tavab, amu tavaba. Eto kürdi. Bale. Ver ne huveri teftişten de keyin. Abi inmemizi söylüyor. Bir şeyler verelim gidelim. İneriz kardeş. Buranın lan seyreke. Tamam aşağı. Nefis seyrekeşen bekken. Evvel aklımla Müşküla dermeğine, iş niye? <Sessizlik> ne göre işi koy bu katapülayı? Ne vatıçı? Ve pasaportun üsra'yı? Ve ton Polat Alemdar. Bu da şey evleri. 4 Ticaret için insani. Böyle herzane, insan krino forştun. Dıraç bey ne yapıyorsun? Dıraç bey! Yere çöktü abi. Ne bi Dıraç insani teftiş manken... ...münne ardı Dıraç'ın abi. Ne bi Dıraç Gidelim.